Merhaba çok değerli izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi buradan selamlıyorum. Bugün bir yıkama videosu olmayacak ve bugün bir yumuşatıcı karıştırma videosu olacak. Evet, çok beğendiğinizi, sevdiğinizi biliyorum yumuşatıcı karışımlarımın. Bazılarınızın denediğini, iyi sonuçlar aldığını da biliyorum. Bana geri dönüşlerinizden hepsini alıyorum değerli izleyiciler. Bugün bununla, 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 bunu karıştırdım. Şöyle güzel bir sonuç aldım. Gerçekten siz harika yıkamalar yapıyorsunuz diyenleriniz çok fazla. Evet, yaza girmişken güzel bir yumuşatıcı karışımı hazırlamak istiyorum. Ve düşündüm ki neden Cleopatra Beach yumuşatıcıyı kendi yumuşatıcılarımızla, yani demek istediğim kendi ülkemizdeki yumuşatıcılarla hazırlamıyorum diye kendi kendime düşündüm ve Valeria yumuşatıcı ve Bingo Oksijen, Mimoza ve Matcha çayı ile Cleopatra Beach yumuşatıcıyı yaz ayları için karıştırmak istedim. Orijinalinde Lenor Happy yumuşatıcıyla Softlan Vanile Orkide yumuşatıcıyı arkadaşım karıştırmıştı. Biliyorsunuz ki benim Valeria yumuşatıcım Softlan Vanile Orkide yumuşatıcıdan ilham alınarak karıştırdığım bir yumuşatıcıydı. Ve Lenor Happy yerine ben Bingo, Mimoza ve Matcha çayını kullanmak istiyorum. Lenor Happy'yi bulmak zorunda değilim. Ülkemde ne varsa onu kullanırım. Bunun kokusu da güzel, ferah, yaz aylarını hatırlatıyor. Böylece güzel bir koku elde edeceğime eminim. Tamamen aynısı elbette olmayacak. Bu bana ait bir Cleopatra Beach yumuşatıcı olacak değerli izleyiciler. Her zamanki gibi şişemi hop şöyle çevirdim ve bu şişe benim için çok kıymetli. Bu şişe bana yurt dışındaki F Germany arkadaşım tarafından bana gönderildi. Hi F Germany! Hello Deutschland! Almanya'yı ve F Germany'yi çok seviyorum. Bana hediye olarak Cleopatra Beach yumuşatıcıyı göndermişti kendisi. Ve şimdi onun şişesinde hiç bozmadan aynı yumuşatıcının benzer kokusunu, farklı varyantını hazırlayacağım sizlerin gözlerinin önünde. İlk önce Softlan Vanile Orkide'den, yani Valeria'dan bunun hepsini şişeme döküyorum. Ve bu şişeyi her zaman saklayacağım çünkü bende anısı var. Sevdiğim insanlardan gelen hediyeler ve anıları her zaman saklarım. Çünkü anılara çok değer veren bir insanım.
Gördüğünüz gibi tam istediğim gibi yarım olarak oldu. Yarım. Bunun içerisinde ne var diye bana sorarsanız içerisinde Peros'un kırmızısı, eski şişedeki Peros'un kırmızısından bahsediyorum yalnız. Bu Peros'un yeni şişesindeki kırmızı değil. Ama sizler isterseniz farklı bir orkide kokusu da kullanabilirsiniz. Çeyrek orkide, geri kalan üzeri de yumoş vanilya. Evet, şimdi yapacağımız işlem çok kolay ve yine yarım olarak Bingo'yu üzerine ekliyorum. Mimoza ve matcha çayı. Şimdi yumuşatıcımı çalkalayabilirim. Bakalım Bingo, mimoza ve matcha çayı, yumoş, vanilya ve Peros'un eski kırmızı şişeli yumuşatıcısıyla, orkideli yumuşatıcısıyla bakalım nasıl bir uyum sağlayacak. Bakalım güzel olacak mı? Şimdi koku zamanı. Test edelim. Gorgeous. Wow. Kesinlikle yaz ayları için. Yaz ayları için bunu deneyin. Harika bir kokusu var. İlla dediğim gibi farklı bir orkide kullanabilirsiniz. Peros'un eski kırmızı şişesini bulmak zorunda değilsiniz. Harika bir kokusu var. Lütfen bunu deneyin. Hatta mimoza ve neydi bunun adı? Matcha çayı. Matcha çayı ve mimozaya vanilya kokusu daha da kokusunu yumuşatmış ve farklı bir ambiyans katmış içerisine. Gayet güzel. Yaz aylarında, açık renklerde, koyu renklerde, her türlü çamaşırda bu yıkanabilir. Beyazlarda, çocuk çamaşırlarında gayet hoş bir kokusu var. Kokusu tam böyle yazı hatırlatıyor. Summer Edition. Summer. Evet, bu benim Cleopatra Beach yaz ayları için yumuşatıcım. Bunu göreceksiniz ilerleyen günlerde. Kullanacağım yıkama parfüm olarak da kullanabilirim. Gayet güzel bir karışım. Şimdi sizlere ikinci sürprizime geçiyorum. İkinci sürprizim yine bir yumuşatıcı karışım olacak. O zaman şurayı toparlayıp hemen geliyorum.
Evet, ikinci karışımıma geçiyorum. İkinci karışımım Valeria'nın yeni versiyonu olacak değerli izleyiciler. Bu sefer Valeria yumuşatıcıyı küçük bir şişede hazırlamak istiyorum. 1 litrelik bir şişede önündeki bantı söktüm diğerinin yanından şu gördüğünüz şişeden söktüm ve önüne yapıştırdım. Yine bunu ters çeviriyorum ve Valeria'nın farklı versiyonuna başlayalım. Burada çiçeğim orkide ferahlığı yumuşatıcı var. Bunun kokusu nasıl kokuyor diye bana sorarsanız. Bunun kokusu gayet ferah bir orkide kokusu. Bunun kokusunu beğenmeyenleriniz olabilir, bu normal. Ama bildiğiniz bir ferah bir orkide kokusu. Orkide, bu sefer farklı bir orkide kullanmak istedim. Peros'un eski şişesi olan orkideli yumuşatıcısını kullanmak yerine bu sefer çiçeğim orkide ferahlığını kullanmak istedim. Bu yumuşatıcıyı da sevenleriniz var aranızda biliyorum. Kokusu tatlı ve ferah bir kokusu var. Çeyrek olarak çiçeğim orkide ferahlığı. Evet. Bu kadar yeterli. Ve şimdi üzerine tamamen yumoş vanilya. Evet, vanilyamın bu şişesi bitti. Diğer yeni şişesine geçeyim. Yedek çünkü evimde vardı. Evet, şu kadar bir şey de çalkalama payı bıraktım.
Gayet hoş bir koku. Bu kokuyu da beğendim. Yoğun olarak Yumoş vanilyanın kokusunun zaten gelmesini istediğim için yoğun olarak Yumoş vanilyanın kokusu. Hafif olarak şu kadar zaten koydum biliyorsunuz ki. Çiçeğim orkide ferahlığının kokusu da alttan şu kadar az olarak geliyor. Yoğunluk olarak Yumoş vanilyanın kokusu. Tam istediğim gibi gayet güzel. Valeria'nın bu versiyonunu da beğendim. Yaz ayları için sizlere harika iki yumuşatıcı tarifi. Cleopatra Beach ve Valeria. Her ikisi de vanilyalı ve tatlı kokular. Evet değerli izleyiciler, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Elbette yumuşatıcı karışımlarım bitmedi. Daha sizinle yapacağım bir sürü yumuşatıcı karışımlarım var. Beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip ettiğiniz sürece harika kokulu çamaşırlarınızı elde etmeye devam edeceksiniz. Tertemiz çamaşırlarınızı yıkamaya devam edeceksiniz. Lütfen kanalımdan sürekli olarak haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Videolarıma ilk defa denk geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlar yazmayı unutmayın. Kanalıma ilk defa denk geldiyseniz en sevdiğiniz yumuşatıcı hangisidir? Yorumlarda bana yazarsanız sizi tanımak isterim. Ben sizin yeni fanınızım ya da yeni abonenizim diye bana yazarsanız ve hoşlandığınız yumuşatıcıyı bana yorumlarda belirtirseniz sizi tanımış olurum. Eğer benimle yorumlarda tanışmak istiyorsanız. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss.